Hep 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 arkadaşlar, bugün sizlerle brawl Stars oynuyoruz kardeşim. <laughs> Ay çok hızlı söyledim. Brawl Stars oynuyoruz kardeşimle birlikte.
Arkadaşlar merhaba, hepinize merhaba.
Merhaba hepinize. <laughs> Neyse o zaman hemen başlayalım. Dün bana Nani ile Edgar çıktı. Neyse hemen hemen. Boş ver, biz adamımızı seçelim.
Hmm, ben de seçmeye çalışıyorum.
Adamımız. Aa, ben bunu seçmek istiyorum.
Hmm, ben ne seçsem ne seçsem. Bunu seçeceğim. Arkadaşlar abimin bir sürü kostümü var.
Evet.
I could do this if I wanted to. Uh, back on the grind.
Ha, akımı brain. Brain diyor arkadaşlar. Brains.
Koşun.
Koşuyoruz. Aslında ben kazık atarak gidiyorum.
Evet ya. Anam şurada şeyli var.
Gitme sen, gitme, gel.
Ben gitmiyorum. Öleceğim çünkü. Evet.
Siz ölmek mi istiyorsunuz artık? Yok ben.
Sen ölmek istiyormuşsun. Ben öldüm.
Ne demişler? Gülme komşuna, gelir başına.
Gelir başına. Onların kafasını karıştıracağım şimdi arkadaşlar. Bakın bakın. Hobeley.
Tamam, ben sekiz biti aldım.
Şimdi ne yaptı?
Tamam, burası tamam. Şimdi buraya gelin. Buraya gelin, buraya.
Tamam geliyorum.
Orası bitti.
Tamam geliyorum. Bitti mi?
Ha, bitti.
Ama ben burada ayva yerim.
Olsun. Hadi gel.
Geliyorum.
Gel gel.
Onların üstüne kafaya atlayayım mı? Dur ben atlayayım.
Ben de öldüm. Onlara hiç sataşmasan git çalılardan benimle gel.
Ben de öldüm. Tamam bekle. Babacığım.
Abicim.
<laughs> No. No. Duydun mu abi?
Ha.
No.
Mortis'in sesi. Allah. Hayır hayır.
No.
doksan dokuzdan yüz oldu ve kazandık. Ha. Güzel bir turdu.
Güzeldi.
O zaman ben şöyle bir iddiaya giriyorum. Mesela diyelim ki ben şimdi bununla oynadım. Şimdi başka bir şeyle oynayacağım.
Evet öyle bir şey yapıyoruz biz.
Sen de başka bir şey. Ee, ben kimi seçtim?
Ben bunu seçtim.
Hadi başlayalım.
Ben ya da El Primo'yu seçeyim arkadaşlar. Ben çünkü El Primo ile çok güçlüyüm diyecektim.
Hayır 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 ya hayır ya.
Tamam.
Seçme.
Tamam, ben de seçsem.
Rico'yu seç.
Tamam.
Daryl seç. Neyse hadi. Tamam.
Bekle bekle abicim.
Tamam ya. Tamam. Ne abarttın sen de ya. Hadi hadi gir. Hadi. Hadi başlayalım, canım sıkıldı benim de. Neyse. İşte bu videoya çok like gelsin. Roblox'ta kardeşimle birlikte kaçış videosu.
Kaçış oynayacağız.
Ama çok like gelirse. Çıktı çıktı.
yirmi iki arkadaşlar, kendi donuyor ultim. Şuraya yap şuraya.
Yok onunla dolmuyor ki. Aa evet onunla da doluyor harbi.
Tamam tamam. Şu şeyden kaçalım, bomba kafadan. Bomba kafa çok komik.
Bomba tikten.
Tik işte.
Tik tik. Tik tik.
Tik tak tik tak saatine bak gibi oldu.
Saatine bak. Ben can dolduracağım.
Benim ultim var. Benim candan dondan bana.
Ya TikTok geldi ya yine. Ya tik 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 geldi.
TikTok ne alaka abicim? Tik tik ne ya?
Ya tik tik Allah tik tik öldürdü beni.
Tik tik. <laughs>
Buradan bu arkadaşlarımıza da selamlar.
Selamlar. Evet.
Selamun aleyküm. Aleyküm selam.
Selamun aleyküm. Ben Shelly'yi hallettim.
Abi hala ama ya menzilim çok azıcık daha uzak.
Tik bana yine geldi. Tik bana taktı ya.
Hayır.
Tik bana taktı.
Onun adı tik değil ki. Tik tik.
<laughs> Evet. Tik tik bana taktı ya.
Ben buraya gidiyorum, sen buraya bak.
Tamam, ben buraya bakarım.
Karşıyım. Kardeşim, kardeşim helikopter.
Bam bam yat yere dedi amcam. Şuraya alacaklar.
Kardeşim helikopter oldu ne?
Benden güçlü olanlara buradan selam. Brawl Stars'tan.
Artık ben artık ya iki ile iki ile iki ile helikopter oldum ben.
Kazanamadık arkadaşlar. Helikopter ne ya?
Sen de der derkopter oldun.
Derkopter. Bam bam derkopter oldum kardeş.
Kardeşim.
Kardeşim derterkopter olduğunuza ne kardeşim diyorsunuz. Hatta ben Daryl'ı seçeceğim.
Edgar. Ben Edgar'ı seçeyim.
Sen o seç, ben o seç.
Sen El Primo.
El Primo, El Primo olmayacağım ben.
Primo. Primo.
Primo ne ya?
Hadi hadi.
Yes, David.
On.
Neyse attım işte, boş ver.
Arkadaşlar bu arada size söylemeyi unutmayın. Unutmayın. Yarın belki oyuna güncelleme gelebilir Brawl Stars'a. Brawl Talk gelebilir yarın. İlk gösterim olursa videosunu çekerim.
Çekeriz.
İlk gösterim gelirse videosunu çekerim ben. Ee, sizlerle konuşuruz nasıl bir karakter gelir.
Ayva yedik.
Ben de çok merak ediyorum. Bir de Cadılar Bayramı geliyor. Ama biz yapmıyoruz. Şey başka bir neydi onun adı?
Oyunda geliyor arkadaşlar. Oyunda geliyor oyunda.
İşte başka ülkeler yapıyor ya şöyle Halloween.
Oyunda geliyor arkadaşlar. Kanmayın. Böyle Çinliler diyelim.
Çinliler yarasa yiyor. Neyse. Bu konuyu konuşmayalım şimdi.
Evet. Evet adı üstünde yiyorlar ya.
Neyse. <laughs> Neyse. Yani belki Halloween yani Cadılar Bayramı güncellemesi gelebilir çünkü e, başlayacak artık. Tabii biz kutlamıyoruz ama başka ülkelerde başka ülkelerde kutlanıyor.
Oyunda geliyor arkadaşlar. Siz yapmayın. Evet. Arkadaşlar oyunda geliyor. Siz kanmayın bunlara.
Ya başka ülkelerde yapılıyor ama biz yapmıyoruz. Neyse.
Bize göre kötü bir şey.
Belki gelir. İlk gösterim gelirse ben videosunu çekerim zaten.
<clears throat>
Dediğim gibi.
Ben nereye gidiyorum?
Tamam biz yendik bu turu.
Tamam yendik yendik. Yes. <clears throat>
Gel. O zaman görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Bakın.
Hoşça kalın. İlk gösterim gelince hemen geleceğim.
Çıkalım.
Kendinize iyi bakın.
Yarın yine yapacağız arkadaşlar.
Hoşça kalın.